Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Zaten dün spoilersız videosunu koymuştuk kanala. Pardon, 2 gün önce oluyor tabii. Ben bunu şu anda çarşamba günü çekiyorum ama siz perşembe günü izleyeceksiniz. Transformers One'ın spoilerlı konuşabiliriz artık. Spoilersız işte galasından birkaç görüntüyle birlikte video yüklemiştim zaten. Orada çok bir şey söyleyemedik. Spoilersız hani hiçbir film hakkında çok bir şey söylemiyoruz zaten. Elimden geldiğince böyle gitmek isteyenleri istemeyenleri fikirler verdim. Eğer siz de böyle kafanız karışıksa, spoiler yemek istemiyorsanız oraya bir göz atın. Burada çünkü bayağı artık gireceğiz yani lore'una, işte filmin anlatmak istedikleri nedir falan filan. Film 38 yıl sonra, yani ilk Transformers animasyon filminden 38 yıl sonra çıkan ikinci animasyon filmi. Yani çıkan derken <clears throat> sinemaya gelen, beyaz perdeye aktarılan ikinci animasyon filmi ve yine origin hikayesini anlatıyor. Ama bu origin hikayesini nasıl anlatıyor? Yani lore'a ne kadar sadık? Transformers lore'u nedir? Hani bunu merak edenler varsa ben %1 milyon hakim değilim ama sevdiğim ve takip ettiğim bir lore ve evren Transformers dünyası. O yüzden hani ben kendi filmde yakaladığım farklılıkları ve de güzel bulduğum ya da kötü bulduğum şeyleri elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bir kere en büyük farklılık, bir kere şunu baştan bir çıkaralım. Transformers'ın ilk çıktığından bu zamana kadar birden fazla origin hikayesi oldu. Yani her farklı dizide, işte War from Cybertron'da, işte Prime dizisinde, Bayverse'de, Michael Bay'in çektiği filmlerde, ondan sonra işte Bumblebee filminde falan filan karışık bir sürü lore oldu. O yüzden hangisinden bu film alındı, hangisinden alınmadı derseniz bence birinci jenerasyondan alınmış, yani onun üstüne kurulmaya çalışılmış ama hepsinden birer parça alınıp konulmuş. Yani %100 böyle saf G1 lore'u değil bu film. Ama ellerinden geldiğince de 1,5 saatlik bu şeye bütün o can alıcı yerleri sığdırmaya çalışmışlar. En azından Optimus ve Megatron'un nasıl işte arkadaşken, dostken bir anda böyle Obi-Wan'la Anakin gibi düşman olduklarını, birbirlerine işte, daha doğrusu Megatron'un Optimus'a ve Cybertron'a ihaneti, öfkesi, nasıl işte düşman olduklarını falan anlatıyor. Zaten ilk filmde bunu anlatması gerekiyordu seyirci için. Tamam, zaten Transformers fanlarının istediği de buydu ama bir de sinema filmi olduğu için bir seyirciyi de çekmesi gerekiyor. Ve Transformers filmleri böyle En azından Michael Bay filmleri şimdiye kadar Transformers'ın asıl kalbe dokunan o 80'lerdeki insanların işte neden Transformers'ı sevdiği, işte şimdi 40-50 yaşında olan insanların hala neden Transformers dediği, işte Decepticon, Autobot dövmeleriyle, tişörtleriyle gezdiği ne bu filmde çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Yani Michael Bay filmlerinden Transformers tanıdıysanız çok da tanımış sayılmazsınız. Bu filme böyle bir göz atmanızı isterim. O filmlerde bir tık daha anlam kazanıyor bu filmden sonra. Çünkü Transformers'ın lore'u güzeldir yani böyle Warhammer tarzı falan filan bir rol şeyi var, lore'u var bence. 13 tane Prime yaratıyor bizim şeyimiz, Primus'umuz gezegende böyle kendi spark'ından, yani o ruh deniyor. Transformers'larda ya bizde ruh neyse onlarda da spark ona deniyor. Kıvılcım diyeyim işte, yani Türkçesi ona denk geliyor. O kıvılcımından 13 tane Prime yaratıyor. Bu Prime'lar da böyle işte Transformers'ların tanrısı gibi şeyler, böyle en güçlü böyle Transformers'lar falan. Liderlik Matrix'i denen bir şey var. Bunların lideri olmaya layık olan. Onu da Primus kime layık görürse ona veriyor. Liderleri olarak onu seçiyor. Buradan da işte Transformers'lar mutlu mesut Cybertron gezegeninde yaşıyorlar. Ta ki Prime'lardan bir tanesi Prime'ları yok edene kadar, onları ihanet edene kadar. Onun adı da Megatronus. Daha sonradan ihanet ettikten sonra düşmüş kişi olan Fallen adını alıyor. Onu da zaten ikinci <laughs> Michael Bay filminde Fallen'ı görüyoruz. Şimdi normal hikayede Fallen ihanet eden kişi, zaten ihanet ettiği için adı Fallen oluyor. Ama bu filmde bütün suçu aslında Prime'ların arasında Prime olan Sentinel Prime'a yüklemişler. Fallen bu filmde Fallen değil, Megatronus ve bayağı bir Prime olarak ölüp gidiyor. Yani Fallen'ın hikayesi burada birazcık harcanmış. Yani Fallen'ın hikayesini alıp Sentinel Prime'a yüklemişler. Sentinel Prime Transformers One filminde ihanet eden Prime olarak gözümüze çarpıyor. Ama şöyle de bir güzellik yapmışlar. Sentinel Prime mesela filmde şey gibi ya, Homelander gibi biraz da böyle gerçek dünyada aslında liderlerin arkasında sakladığı o sahte kişiliklerini falan değinmişler. Cybertron'u göya işte hepsinin kahramanı, son kalan Prime liderlik Matrix'ini arıyor, marıyor. Halbuki aradığı falan yok. Zaten ihanet ettiği için otomatik olarak hakkını kaybediyor. Bütün Prime'ları öldürdüğü için. Homelander gibi işte milleti kandırıyor. Bütün Transformer'ların daha yaratılırken içlerinden onların dönüşmesine yardımcı olan o sparklarını falan almış ve köle gibi hepsini madenlerde falan çalıştırıp enerjonları çıkartıyor. Cybertron'un işte madenlerinden, şeylerinden. Enerjon'un normalde liderlik Prime'ı, liderlik Matrix'i olsaydı sınırsız bir enerjon kaynağı vardı zaten Cybertron'un kendisinde. Ama o ona layık olmadığı için ve onu bulamadığı için Enerjonları kazarak çıkartmak zorunda kalıyorlar. Çıkarttığı enerjonları da tabii ki Unicron'a hizmet eden orduya veriyor. Ve kendini ama kahraman gibi gösteriyor. Bunu kahraman gibi en çok görenlerden birisi de bizim Megatron, yani D16. D16'da Megatron'un ilk üretildiği zaman Japon firması Takara Tomy tarafından, biliyorsunuz Transformers'lar ilk oyuncak olarak çıkıyor. Takara Tomy ve Hasbro işbirliğinde. D16'da onun koduymuş, yani Megatron'un ilk çıktığı koduymuş. Bu da böyle bir bilgi. Megatron onu işte şey olarak görüyor. Rol modeli olarak görüyor işte, böyle tanrısı gibi görüyor falan filan Sentinel Prime'ı. Ona aşırı hayran mayran. Optimus'la ikisi maden işçisi burada. Normalde Megatron gladyatör, yani normal orada. Burada ikisini de maden işçisi yapmışlar. Böyle ufak tefek ayrıntılar var. Ama bence bu arada genel olarak güzel oturtulmuş. Yani ilk defa izleyecek bir seyirciye 1,5 saat içinde başta dediğim gibi güzel yedirtmişler hikayeyi. Ve güzel sonuçlanmış. Oralara da geleceğiz zaten. Megatron tabii bir süre sonra onun ihanetini öğrendikten sonra, Sentinel Prime'ın aslında göründüğü kişi olmadığını öğrendikten sonra herkese olan güvenini kaybediyor. Ve yavaş yavaş güven bozulması, işte şüphe, ne bileyim öfke falan derken <laughs> aynı Star Wars'taki gibi karanlık tarafa yenilmeye başlıyor. Hatta yani şeyleri bile değişmeye başlıyor. Hani trip atmaya başlıyor. Optimus'a falan böyle bundan sonra kimseyi dinlemeyeceğim, lider ben olacağım, beni takip edin gibi böyle triplere giriyor falan. Böyle bir ses tonu değişiyor. Seslendiren abimiz de bu arada çok iyi iş çıkarmış Megatron'u. Aynı şekilde Optimus Prime'ı da Chris Hemsworth genç Optimus olarak güzel seslendirmiş. Zaten Chris Hemsworth da senaryoyu okuduktan sonra kabul etmiş ve senaryo 2015'ten beri derlenip toparlanmaya çalışıyormuş. Yani 2015'ten beri bu filmin üzerinde çalışıyorlarmış. O da uzun bir süre. Ama anlaşılabilir bir şey çünkü çok uzun ve karışık bir lore'u var. Ve bunu tek bir filmde insanlara yedirmeleri gerekiyor. En azından Megatron ve Optimus'un hikayesini ilk filmden vermeleri gerekiyor ki insanları yakalasın, bağlasın. Onu da başarmışlar. Filmde çok fazla şaka falan var. Ama Marvel bak bu filmden not al. Şakaların arkasından ya da dramatik sahnelerin arkasından şaka gelmiyor. Şakalar ayrı, dramatik sahneler ayrı. Yani bir şakalı, esprili sahneleri izliyorsunuz. Ama filmin sonuna doğru işler ciddileştiği zaman adeta o işte Aslan Kral'daki ya da Star Wars Episode 3'teki gibi o Megatron'la Optimus'un arası açılmaya başladığı zaman her şey daha böyle dramatikleştiği zaman o şakalar yavaş yavaş azalıyor. Sadece Bumblebee komedik karakter olarak işte daha böyle nasıl diyeyim, hafif kalan karakter olarak, daha şakacı olarak. Ama o bile dramatik sahnelerden sonra şaka yapmıyor ve film size onu çok güzel veriyor. Müzikleriyle veriyor. İşte o duygusal anları, hani üzülüyorsunuz, gözleriniz doluyor. Neden böyle oldu? Ah be olmasaydı, bu kardeşlik bozulmasaydı gibi. Film kesinlikle bunları hem animasyon olmasına rağmen hem de yer yer esprili bir film olmasına rağmen kesinlikle bölmüyor ve size o hisleri, duyguları yaşatıyor. O açıdan çok güzeldi film. Zaten böyle hani çizimleriyle filan millet fragmandan çok böyle. Ben de bu arada hani suratları, dudakları, işte o metal ama bir yandan da dudakları falan var ya, çocuksu böyle birazcık suratları, şeyleri, çizimleri, mizimleri. Film hakikaten öyle başlıyor ama tabii bir noktada öyle gitmeyeceği belliydi. Çünkü zaten Optimus ve Megatron'un ya da diğer Transformers'ın görünüşleri bu şekilde olmadığını biz zaten biliyoruz yani. Yani filmleri izleyen, en ufak bir Transformers'a maruz kalan herkes biliyordur nasıl gözüktüğünü Optimus Prime'ın. Sonuçta yılların <laughs> karakteri o da. Sonuna doğru da dönüşüyorlar zaten. Olması gerektikleri o daha sert karakterlere, işte Optimus Prime lider oluyor artık. İşte Autobotların lideri unvanını kazandığında falan daha böyle transform oluyor ve büyüyor. İşte maskesi geliyor, ciddileşiyor. O suratındaki çocuksu animasyon bir anda böyle daha sert bir şeye bürünüyor. Megatron da klasik sarı gözlerden kırmızı gözlere geçiyor. Öfkesine yeniliyor. Daha iri yarı böyle öküz gibi bir şey oluyor falan. Ve ses tonları bile değişiyor. Megatron'un sesi daha böyle çatallaşıyor, daha gürleşiyor. Optimus Prime'da da Chris Hemsworth, Peter Cullen abimize yaklaştırıyor sesini sonlara doğru. Daha böyle tabii Hemsworth'un sesi hep kalın ama başta daha böyle çocuksu ya da sempatik bir sesi varken sonlara doğru o lider Optimus Prime sesine kavuşuyor. Oralar filan da gayet güzeldi. Bir de bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi lore'daki farklılıktan, işte Fallen Sentinel Prime'dan filan bahsettik. Umarım atladığım bir şey yoktur. Evren kurma olayı. Yani Cybertron gezegeni nasıl gözükecek çok merak ediyordum mesela filmde. Onu da gayet güzel yapmışlar. Yani o tren sahneleri, işte madencilerin çalıştığı madenler, diğer madenci sparklarını alamamış o Transformers cemiyeti artık <laughs> neyim halkı, ne Cybertron halkı. Oralar falan güzeldi yani Optimus'un onları gelip ayaklandırması, böyle o köleliğe işte hani liderlerin, sonuçta Sentinel Prime zaten filmde söylüyor. Gerçeklik ben ne istersem odur diyor. Yani sizin bir seçme hakkınız yok. Doğuştan aldım sizin seçme hakkınızı ben sizin elinizden zaten diyor. Bilmiyorum tanıdık geliyor mu? Evrenin her yerinde yaşayan, dünyanın her yerinde yaşayan insanlara bu çok tanıdık gelecektir. Çünkü neticede bu şey gibi biraz.
Özgürlük aslında bir illüzyon. Hani kim ne derse o oluyor. Biz oy moy veriyoruz ama birileri bir şey diyor ve o oluyor aslında. Ve biz de hayatımızı bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz gibi bir noktada güzel bir gönderme olmuş. Ben yani öyle hissettim. Yani çünkü Sentinel Prime o Cybertron'u yönetirken ben ne dersem o oluyor dediğinde böyle sinemada bir alınıyorsun ya. Böyle şey oluyorsun. Ulan ben de bunu yaşıyorum. Vay pezevenge bak falan oluyorsun böyle. O alınganlığı ben de yaşadım. Güzeldi yani. O ciddiyet de güzeldi. Hakikaten böyle bu çocuksu renkli renkli dünyasının altında Transformers'ın o karanlık lore'unu güzel yansıtmışlar. Ama aynı zamanda bir aile filmi, ne bileyim çocuk filmi olmaktan da çok da çıkartmamışlar. Ama şey ilginç mesela 13 yaş üstü bu film. Hiçbir Transformers filmi, Michael Bay'inkiler dahil 13 yaş üstü değilmiş şimdiye kadar. Hep 7 yaş üstü falanmış. Ama animasyon gelip 13 yaş üstü alması birazcık şey olmuş. Komik olmuş yani. Adamların istediği bu muydu bilmiyorum ama bu lore'u vereceksen de böyle olması gerekiyordu. Bence şeyi güzel kurmuşlar. Yani hem fanları üzmemek adına hem de 7'den 70'e Transformers'ın origin hikayesini bir şekilde anlatmak adına bu dengeyi de sağlamaları gerekiyordu. Bence hem sıradan izleyiciyi, sıradan derken Transformers lore'unu bilmeyen ya da çok ilgisi olmayan ya da filmlerden bilen izleyiciyi üzmeyecek bir yapım olmuş. Hem çocukları üzmeyecek bir yapım olmuş hem de Transformers lore'una hakim ve artık hani böyle bir origin görelim. Şu Cybertron'un işte iç savaşa nasıl gittiğini, Optimus'la Megatron arasında nasıl bozulduğunu, işte Prime'ların nasıl öldüğünü, kim olduğunu, nedir bu Spark, nedir bunların bu ruhu, nasıl, ne yerler, ne içerler, Transformers'lar nasıl bir şeyler, gerçekten sadece arabadan ve robottan ibaret mi? Bunu da güzel bir şekilde öğrenmiş olduk. Dediğim gibi Transformers'ın bugüne kadar çok lore oldu. Burada bir oradan bir buradan birazcık böyle DC Marvel filmleri gibi işte bir şu çizgi romandan alalım, bir bundan alalım, birleştirelim. İşte ne bileyim Civil War yapalım, işte Batman Superman yapalım, biraz Dark Knight'tan biraz şunu alıp biraz Transformers'ta da o formülü izlemişler ama izlemekte zorundaydılar. Şunu diyebilirsiniz belki film izlerken, ya Megatron hani çok mu hızlı taraf değiştirdi, bir anda mı değiştirdi gibi oldu mu diye sorabilirsiniz. Belki hani izlemeyip <laughs> spoilerlı video izleyen çok var çünkü biliyorum. Bence öyle olmuyor. Yeterince onu işlemişler yani neden dönüştürdü, neden Megatron'un kötü tarafa geçtiğini, Sentinel Prime'dan yediği o darbeden sonra yaşadıklarından sonra zaten başta da kişiliğinde o hırsını falan görüyorsunuz bir noktada değişebileceğini. Çok da hızlı gelişmiyor ama çok da böyle o lore'daki gibi uzun uzun da işte Optimus'un arşivciliğinden, onun gladyatörlüğünden, işte o kötü karakterleri döve döve Gitgide böyle hırçınlaşmasından bilmem neden o kadar vakitleri olmadığı için daha böyle bir kısa sürüyor tabii ki. Ama neticede çok da böyle hızlıca geçtiğini düşünmüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yazarsınız zaten. Onun dışında Decepticonların mesela Megatron'un o asileri, yani Cybertron gezegeninin yüzeyinde yaşayan, yüzeye çıkmak yasak ve yüzeye çıkmaya korkuyorlar. Çünkü Sentinel Prime öyle Cybertron halkını korkutmuş. Ve yüzeyin altında yaşıyorlar. Yüzeyin üstünde ise asiler yaşıyor. Rebel'lar, yani bizim Soundwave'imiz, Starscream'imiz ve ileride Decepticon olacak, Megatron'un yanına geçecek olan o Transformers'lar yüzeyde yaşıyorlar. Ve Megatron gibi onlar da Sentinel Prime'dan nefret ediyorlar ama Sentinel Prime'ın ihanetini onlar çok daha önceden görmüş. O yüzden Megatron'la hani tanıştıktan sonra anlıyorlar bu şeyi. Megatron da onları çok güzel bir şekilde liderleri oluyor zaten. Direkt zaten ben bu iş burada bitmedi. Sentinel Prime'i yok edeceğim, öldüreceğim, ona işte acı çektireceğim, sabahlara kadar döveceğim gibi cümleler falan kuruyordu böyle bir noktada. Orada zaten direkt o asi rebel takımını yanına çekiyor ve en sonunda Decepticon adı altında. Bu da bu arada Decepticonlar olması, yani o ismi almaları ve Megatron'un Decepticonlar diye bağırdığı sahne filmin, bilmiyorum gördünüz mü, en sonunda yazılardan sonra iki tane, bir en başta var bir en sonunda var. Bekleyin yani, ya da beklemediyseniz bulun YouTube'dan izleyin. Bir sahne daha var en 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 sonunda filmin. Orada Decepticonlara dönüşüyorlar. Bir de son olarak Alpha Trion karakterinden bahsetmek istiyorum. Prime'ların son kalanlarından. O da çok karizmaydı ya. Baya böyle gördüğüm zaman o peleriniyle işte yaşlı böyle öküz gibi, bir de böyle düşmanlar geldiği zaman tepeden hadi gelin bakalım gibi böyle bir şey, karşılayıcı bir tavırla, böyle vahşi bir tavırla falan şey yapması çok hoşuma gitti. Bir yandan da böyle aslan kaplan karışımı bir şeye dönüşüyordu. Tam olarak ne bilmiyorum. Bilen varsa yazar. O karakteri de çok iyi işlemişler. Tek tek karakterlerden bahsedecek olursak o işte Orion Pax'ten Optimus'a geçişi, gerek seslendirmesiyle Optimus Prime zaten bizim bildiğimiz lider Optimus Prime, yani doğrudan şaşmayan, hep böyle takımı iyiliğe sürükleyen, işte yardım edilmesi gerekene yardım eden falan ve en sonunda o liderlik matrixini hak eden karakter. Megatron'dan zaten konuştuk. Filmde zaten Megatron'un parladığı bir film. Megatron'un neredeyse üstüne gibi böyle. Çünkü hem seslendirmesiyle hem karakter gelişimiyle falan en göze çarpan o. Bumblebee komedik karakter. İşte Sürekli dırdır konuşan, hiç susmayan. Bu da şey komik oluyor tabii. Bayverse'de sesinin olmadığını düşününce, bir noktada susturulduğunu düşününce komik oluyor. O da öyle bir komedik karakter. Alita bir Scarlett Johansson'ın seslendirdiği karakter. O da bayağı pembe, artık ya dişi, feminist, işte erkek Transformers'lara yumruk atan falan. Güçlü kadın Transformer karakter. Çok bir derinliği yoktu filmde. Optimus'u bir gaza getirişi var. Bir de genel olarak karizması var. Karizmatik, iyi bir Autobot yani o da. Karakterler de bu şekilde. Yani anlatmadığım umarım bir şey yoktur. Lore'u da başta dediğim gibi çok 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 hakim değilim. Hakim olduğum kadarıyla ben bu farkları bulabildim. Siz başka bulduysanız ya da yanlış anlattığım bir yer varsa yorumlarda düzeltin. Açıklığa kavuşturun. Abi şurayı şöyle burayı böyle yaptım falan diyebilirsiniz. Yorumlarda buluşalım, konuşalım, kaynaşalım. Transformers camiasına da böyle 2 videoyla 3 videoyla hatta giriş yapmış olduk. Transformers seviyorum. Hep de böyle yani Optimus'u neye koysanız izleyesim geliyor. Çok da hastasıyımdır karakterin. Evet, umarım filmin de devamı gelir. Yani gelecek gibi gözüküyor. Yani bir kere giriş yapmışlar bu origin hikayesinden ve devamı da gelecek gibi duruyor. Bakalım buradan nerelere gidecek, nasıl yapacaklar. Umarım izlenir bu film. Sizin de şüpheleriniz varsa kesinlikle gidin yani. Şu şey çizimlerden falan es geçilecek bir film değil. Katıla basmayı unutmayın. Hype butonu diye bir şey var. Ona da basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Kanala destek olmayı unutmayın. Hep beraber böyle büyüyelim. Güzel kaliteli bir kanal oluşturalım. Böyle pozitif yorumlarla, şeylerle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Together as one.